O beklenen gün geldi. Bugünlerden Crafter videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Sanayiye gideceğiz birazdan. Crafter'ı çok beklediğinizi biliyorum. Ama Courier'la kaza yapmadan birkaç gün önce sanayiye bıraktım. Ve hala kaporta boya işlemleri devam ediyor. Bugün bir bakacağız araba ne durumda. Hala boyacıda araba. Kaporta işlemleri bitti. Ben aslında böyle üç dört günde bir gidip bakıyorum ama videolardan çok gösterecek de bir şey yok. Her gidişinde böyle size anlatamam yani. Şimdi gidelim arabaya bakalım. Yeni birkaç parça geldi. Bu videoda arabayı boyacıdan çıktıktan sonraki halini izleyebileceksiniz. Yani ben boyacıyla konuştum. Normalde bugün arabayı teslim edecektim. Bugün eğer yetişmezse arabayı teslim aldığım gündeki videoyu da bu videonun devamına koyarım. Yani bu videonun sonunda siz arabayı sanayiden çıkmış bir şekilde göreceksiniz. Biz şimdi sanayiye gidelim. Arabaya neler olmuş neler bitmiş. Bakalım. Bu arada yeni A P P plakalarımız geldi. Yeni stickerlarımız, yeni kokularımız geldi. Onları da montajını yapacağız. Ama sanayi, sanayiye gitmeden önce videoyu bir dakika bir durdurun. Bir kanala abone olun. Videoları bir beğenin. Bir yorum yapın. Şimdi biz sanayiye gidelim. Bakalım Crafter'a neler olmuş. Evet, hazır mısınız Crafter'ı görmeye? Gördüğünüz gibi Crafter'ımız boyaya hazırlandı. Şöyle buraları falan her yeri bembeyaz olacak. Böyle maskeleme işlemleri. Her şey yapıldı. Bugün boyanacak bakalım. Ya da havanın durumuna göre yarın da boyanabilir ama şöyle aracımızın durumu. Kaportalık işleri falan vardı, onlar yapıldı. İşte göçükleridir, cartları, curtları. Şöyle. Nerede usta da maskeleme işlemlerini yapıyor. Bakalım. Ya bugün ya da yarın boyanacak. Ondan sonra başlıyoruz. Hazır mısınız? Şöyle Kader Oto Kaporta'dayız. Vay be. Bir yaklaşık bir ay falan oldu buraya bırakalı. Çok işi vardı arabanın. Ondan bayağıdır burada. Bakalım güzel bir şekilde çıkacak. Ondan sonra başlayacağız. Bir gün sonradan merhaba arkadaşlar. Dün arabaya gelip bakmıştık, daha boyanmamıştı. Şimdi boyacı abiden haber geldi. Araba boyanmış. Arkadaşım da zaten az önce görmüş sanayide. Şimdi sanayiye girdik şöyle. Bakalım. Birazdan arabayı göreceğiz. Arabanın fotoğrafını gördüm. Vallahi efsane olmuş. Şimdi gösteririm zaten size. Burada ileriden de görünüyor arabam. Vallahi bebek olmuş ha. Bakalım yeni plakalar geldi, stickerlar falan geldi. Onları hemen takacağım. Onları da videosunu zaten birazdan şey yaparım size. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Şimdi arabayı görelim. Evet arkadaşlar, arabamızı sonunda aldık. Sanayiden çıktı. Araba şu an karşımda duruyor. Harbiden çok güzel olmuş. Şimdi birazdan göstereceğim size. Umarım siz de beğenirsiniz. Yaklaşık bir aydır araba sanayideydi. Kaportacıdaydı, boyacıdaydı. Ve karşınızda Crafter'ın yeni hali. Evet arkadaşlar, arabamız gördüğünüz gibi Yarım şekilde boyandı. Şimdi size e, yapılan işlemlerden falan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle ben tamponu, panjuru ve yan plastikleri beyaz olmasını istedim. E, panjur zaten ilerleyen zamanlarda değiştirebilirim. Tamponu da böyle yan marş, yan kapaklar da beyaz olduğu zaman daha güzel bir görüntü oluyor. Arabamız tavan hariç, yani şuradan itibaren boyanmadı. Sadece alt tarafı boyandı. Ön tarafı da boyandı. E, kaportalık birkaç işleri vardı. Onun için bu kadar uzun sürdü. Gördüğünüz gibi boyası falan on numara bir şekilde oldu. Daha yeni boya boyandı. Ee, sabah boyandı. Ben arabayı teslim aldım az önce. Ee, bakalım, heyecanlıyım biraz ya. Yine bagaj kapağımızda bir sıkıntı yoktu. Bagaj kapağımız boyanmadı. Tamponların altı boyandı. Ee, üst tarafta bir hafif paslanmalarımız vardı. Onlar boyandı. Diğer videoda hatırlarsanız kapor, arabanın bu tarafında kaportalık bayağı bir işleri vardı. Ee, onlar yapıldı. Dediğim gibi biz bunu keyfi boyattık. Aslında boyatmadan da bu şekilde kullanabilirdik. Ee, sonuçta bu para kazanacak bir araba. Görüntü amaçlı yaptığımız bir araba değildi. Ama ben hem görüntü amaçlı olmasını istediğim için komple kaportasını ve boyasını yaptık ve harbiden çok güzel olmuş. Erdal Usta'ya da buradan selamlar. Çok güzel bir iş çıkarmış. Gördüğünüz gibi yan plastikleri de komple beyaza boyattık. Yukarıda rötuş yapılacak birkaç yerler var. Oraları ben pastacıyla yaparken zaten yapacağım. Önden de baktığımızda şu ön panjuru da ben beyaz olmasını istedim. Çünkü beyaz daha güzel, böyle V I P duruyor. Ama ben şu ön panjuru değiştirebilirim iki bin on iki kasanın panjuruyla. Çünkü bu araba yaklaşık iki bin on beş iki bin on altıya kadar aynı kasa. Sadece ön panjuru ufak tefek, ufak tefek değişikliklerle piyasaya çıkmış. Videoyu çok kısa bölüyorum arkadaşlar. Size çok güzel bir siteden bahsetmek istiyorum. Sitenin adı Binomo. Bir arkadaşımın tavsiyesiyle başladım ve çok güzel paralar kazanabiliyorum. Bu site sayesinde kazandığım paralarla arabama istediğim parçalar alabiliyorum. Para kazanmanız için telefonunuzun ve internetinizin olması yeterli. Dünyanın her yerinden otuz saniyenizi, hatta birkaç dakikanızı ayırarak çok güzel paralar kazanabilirsiniz. Şimdi gelin siteden nasıl para kazanılır, siteden nasıl paranızı çekersiniz ve siteye nasıl bakiye yüklersiniz, size bunlardan bahsedelim. Binomo nokta com'a girdiğimizde böyle bir arayüz bizi karşılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakiyem beş bin iki yüz doksan beş lira. Buradan artı tuşuna bastığım zaman farklı ödeme yöntemleriyle komisyonsuz bir şekilde siteye para yatırabiliyorsunuz. Aynı şekilde para çekme bölümünden de kazandığınız paraları komisyonsuz bir şekilde banka hesabınıza alabiliyorsunuz. Şimdi böyle ana ekrana girelim. Gördüğünüz gibi burada grafikler var. Ben grafikleri inceleyerek bir tahmin yapacağım ve eğer tahminim doğruysa güzel bir para kazanacağım. bin T L'lik bir yatırım yapacağım. İşlem saati olarak da şu an saat kaç? on beş kırk dört. Bir dakika sonrasında bir yatırım yaptım. Artışa, artışa bin T L'lik bir yatırım yaptım. Yatırdığım para bana güzel bir para kazandırabilir. Şimdi hep beraber bekleyelim. Eğer tahminim doğruysa yatırdığım bin T L bana çok güzel bir kar elde edecek ve arabama istediğim parçaları alabileceğim.
Evet ve tahminim doğru çıktı arkadaşlar. altı bin yüz yirmi beş T L bakiyem hemen güncellendi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi saniyeler içinde çok güzel bir para kazandık. bin T L'mizi hiçbir şekilde riske atmayarak çok güzel bir kar elde ettik. Artık arabama istediğim parçaları alabileceğim. Eğer siz de benim gibi bu şekilde para kazanmak istiyorsanız açıklamaya bir link bırakıyorum. O linkte size bin dolarlık bir bakiye verecekler. O hesapta önce kendiniz deneyip ondan sonra benim gibi gerçek para yatırarak güzel gelirler elde edebileceksiniz. Hayallerinize daha yakın olmak için lütfen açıklamadaki linkten Binomo'ya kayıt olun. İyi seyirler. Şimdi yeni birkaç parça aldım. Araba sanayideyken yaklaşık bir yirmi yirmi beş gün sürdü ve bu kaporta ve boya yaklaşık bize beş bin beş bin beş yüz liraya falan geldi arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size, hani böyle bir araba boyatacaksanız bunu da size söylemiş olayım. Şu şekilde yeni A P P plakalarım ve şöyle stickerlarım falan geldi. Bu A P P plakaları Panda Air Freshener sayfalarından, sayfasından aldım. Gördüğünüz gibi mühürlü. B A M elli yedi eski plakalarım da burada zaten. Ee, bu plakalardan satın almak isterseniz çift yaklaşık seksen doksan lira civarıydı. Sayfayı aşağı etiketliyorum. Hem açıklamaya hem de şu an ekrana koyuyorum. Ee, bu arada ayrıca ben şöyle kokular falan da aldım. Kokular, stickerlar falan. Şöyle bayağı bir poşet dolusu şey geldi ve hani şöyle tasarımı da çok güzel. Böyle air freshener sticker. Sayfada Sayfada birçok farklı ürün şeyi de var. Hani Türkiye'de yapılmayan şeyleri yapan bir sayfa. Onun için siz de ziyaret edebilirsiniz. Şimdi şu stickerları birazdan yapıştıracağım zaten. Ee, şöyle plaka için şöyle e, yurt dışı etiketlerimiz var. Yine şu şekilde şunları da göstereyim şöyle. Bunlar yurt dışında olan stickerlar. Yine şöyle stickerlarımız var. Şimdi bu stickerların, şu dört tane sticker'ın görünmemesinin sebebi stickerlar ters. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Bunları da zaten birazdan yapıştıracağım. Ayrıyetten en sevdiğim şey kokular. Şöyle değişik değişik kokuları var. Bakın şöyle Müslüm babamız var. Ee, işte Türk bayrağımız var bak. Siz çoksunuz biz Türk. Böyle stickerlarda hem de kokularda böyle farklı farklı kampanyalar yapıyor. Yaklaşık üç tane koku on lira mı on beş lira mı neydi? Hani siz de sayfadan e, faydalanabilirsiniz. Harbiden güzel bir sayfa. Açıklamaya ve e, ekranı şu an ekranda şu an ismini bıraktım zaten. Şimdi bu plakaları takmadan önce ayrıyetten bildiğin üzere veya bilmediğin üzere benim kendi adımda sattığım temizlik ürünleri var arkadaşlar. Ee, neyse onlardan sonra bahsederim herhalde. Bu arada arabamın içinde şöyle güzel plakalıklar yaptırdım. Şöyle Atakan Kara Türk bayrağı olacak şekilde. Bunları da Aksoy Tuning sayfasından yaptırdım. Çift seksen lira gördüğünüz gibi. Şimdi önce plakalıklarımı plakalıklarımı arabaya takacağım. Ee, ondan sonra da plakaları üstüne takacağım. Şöyle ben size arabayı biraz gezdireyim. Arabaya tesisat yap falan diye arkadaşlar var. Çok güzel bir tesisat yapacağız zaten. Onun için yapım aşamalarına başladık. Şimdi arabayı şöyle son kez bir bakın buralarına falan filan. Şöyle.
Şöyle ben arabayı göstereyim. Bu taban, buralar falan her şey yenilenecek, temizlenecek çok güzel bir şekilde olacak arkadaşlar. Siz sadece takipte kalın. Bana destek olmayı unutmayın. Kanala abone olun, videoları beğenin, yorumlarınızı benimle paylaşın. Bu arabaya neler yapmamı istediğinizi paylaşın. Sizin görüşleriniz benim için çok önemli arkadaşlar. Çünkü beni takip eden sizlersiniz. Sizin neler istediğiniz benim için çok önemli ve hepinize buradan tekrardan sevgiler, saygılar. Araba bu şekilde efsane. Ben şimdi plakalı, plakalıkları falan takayım. Bakalım nasıl duracak. Harbiden çok güzel duracak yani, eminim ondan. Evet arkadaşlar, A P P plakalarımızı ve Plex plakalığımızı taktık. Şöyle bir görüntü oldu. Harbiden çok güzel durdu. Şimdi şu stickerları yapıştıracağız. Şöyle güneşte gözüküyor bunlar. Şimdi bunları yapıştıralım. Önce ben şöyle sildim. Şimdi Tarık çekecek beni. Al papaz. Ver papaz.
Aldım koronayı, verdim koronayı. He?
Ben şu, şunu en alta yapıştırayım. Bu büyük.
Tamam.
Şöyle şurası iyi mi sence?
En alt dediğim bu mu?
Aynen.
Buradan başlayacak, böyle gelecek.
Aynen. Böyle iyi mi?
Bence onu biraz şey yap.
Böyle.
Aynen. Çok fazla oldu.
Şöyle.
Aynen. Böyle iyi bence.
Böyle bir detay oldu. Nasıl durdu? Bence bir detay kattı. Oo, kıyak durmuş. Harbiden. Bunlardan almak isterseniz sayfayı etiketliyorum aşağı, plaka. Hem de o kokulardan falan. Aşağıdaki adresten satın alabilirsiniz arkadaşlar. Harbiden güzel kattı değil mi?
Vallahi güzel oldu oraya.
Aynen.
Yurt dışı işi.
Harbiden ya, çok güzel durdu. Evet arkadaşlar, şimdi Şahin'den bildiğiniz üzere şöyle kokuları hastasıyız yani, etiketçi işi. Şimdi bu Şahin'den çıkardığım kokuları da takacağım. Ee, bir de sıfır araba, yeni araba aldık. Bir sıfırda koku takarız. Bir de şu Panda Air Freshener sayfasından aldığım kokuları da göstereyim şöyle size. Şöyle Müslüm Baba var, Türkiye var, Supreme var, şöyle bir B B S var. Şöyle bir Turbo var, Lowered yazan var. Burada bir zenci arkadaşımız var. Burada Dapper var. Şimdi şu eski kokuları bir takayım, sonra da bir yeni takayım. Hatta direkt ben şundan bir tane asayım yukarı ya. Türk bayrağı dursun. Koku seviyoruz hacı biz. Hastasıyız kokunun ya. Bir de Türk bayrağı. Olmazsa olmaz. Haydi. Bak. Detay. Türk bayrağı her zaman. Şimdi şu diğer kokularımızı da asalım tek tek.
Şimdi bir de arkadaşlar bildiğiniz veya bilmediğiniz üzere kendi adımda böyle ürünlerim var. Şöyle hızlı cila, lastik parlatıcı, genel temizleyici, ondan sonra boya koruma, ee, cilalı şampuanımız var. Demir toz spreyimiz var. Şöyle iron plastik onarıcımız var. Bunları kendi adımda böyle satıyorum. Kapıda ödemeli, ücretsiz kargolu. Instagram'da zaten paylaşımlarını yapıyorum. Sipariş vermek için de böyle Instagram'dan yazabilirsiniz bana. Hangi üründen kaç adet istediğinizi, adınızı, soyadınızı, işte kargo için gerekli bilgileri yazarsanız kapıda ödemeli bir şekilde gönderiyoruz. Hatta bu videoya özel üç kişiye de e, istedikleri bir üründen yollayalım. Güzel bir yorum yazan üç kişiyi seçip onlarla iletişime geçip hediyelerini yollayacağız. Böyle yanında uygulamak için süngerleri falan da geliyor. Hani e, gayet kaliteli güzel ürünler ve kapıda ödemeyle ücretsiz kargoyla da bunlara sahip olabilirsiniz. Bunlardan satın almak için bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Crafter sonunda boyadan çıktı. Artık bundan sonra yapım aşamalarına, modifiye sürecine başlıyoruz tamamen. Şöyle arabanın son hali bu şekilde. Farlar biraz soluk, farlara birkaç işlem yapılacak. Plakamız, plakalığımız takıldı. Stickerlarımız, kokularımız takıldı. Jantlarımız değişecek, lastikleri zaten yeni aldık. Arabanın durumu bu şekilde. Komple bir pastacılığa işlemi yapacağım zaten ben. Cam filmi yapılacak. Ee, arkası bu şekilde. Bu tarafı da göstereyim. Stoplara bir işlem yapacağım. Araba bu şekilde. Bembeyaz bir şekilde sanayiden çıktı sonunda. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yapım aşamalarını takip etmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi de bekliyorum. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Her şeyden en önce haberdar olmak için. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.